Efendi Bey, TOKİ konutlarındaki yaşam alanları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, kıymetli hemşehrilerim, şu anda TOKİ konutlarının olduğu bölgedeyiz. TOKİ burada 12.800 konut yapmış durumda ve 3 ada üzerinde bunu planlamış. Şu anda en büyük adanın üzerindeyiz biz. Burada yaklaşık olarak takriben 6.000 konuta yakın konutumuz mevcut. Ve buradaki bu adadaki konut sahiplerinin tamamı yaklaşık olarak 3 adet büfeye mahkum edilmiş durumda. Yani burada oturan insanlarımız sadece bir büfeden ekmeğini, kolasını, sigarasını alabilmekle karşı karşıya. Onun dışında hiçbir ihtiyacını karşılayabileceği bir ticari alan, bir yaşam alanı mevcut değil. Halbuki 21. yüzyılda sosyal donatının iyi planlandığı ama ulaşımın, yolların iyi planlanamadığı, efendim yaşam alanlarının, ticari alanların iyi planlanamadığı bir TOKİ ile karşı karşıyayız biz Niğde'de. Diğer şehirlere gittiğimizde bakıyoruz. Gerçekten çok güzel TOKİ'nin projeleri var. Buradaki konutlarımız da güzel ama konumlandırması çok yanlış. Ticari alanları yok. Vatandaşın konforu düşünülmemiş. Bu noktada ben TOKİ Niğde'ye borçlu diye düşünüyorum efendim. Evet, çok kıymetli hemşehrilerim, şu anda TOKİ konutlarımızın yapıldığı yerdeyiz. Tabii bu TOKİ konutlarımızı güzel yaptı TOKİ. Evet, teşekkür ediyoruz TOKİ'ye yaptığı hizmet için. Ancak burada TOKİ'nin hiçbir ilde yapmadığı, adeta Niğde'ye reva gördüğü bir hizmet var. İşte görüyorsunuz, bu TOKİ konutlarının altına dükkanlar yapıldı. Fakat bu dükkanlara vatandaşın ticari anlamda ulaşma imkanı yok. Niye? 5 metre bir istinat duvarı var. Aynı zamanda bu TOKİ konutları altındaki dükkan sahipleri TOKİ'den eskiden olan dükkanlarına karşılık dükkan aldılar. Bu dükkan sahipleri de ciddi anlamda mağdur durumdalar. Bunların da hiçbir getirisi yok. Bu dükkanların tamamı boş durumda. İlave bu konutlarda oturan insanlarımız bu yola inebilmek için bu 5 metre istinat duvarını aşıp işte şu demir merdivenleri kullanmak zorunda kalıyorlar. Şimdi size sormak istiyorum. 21. yüzyılda böyle bir proje hangi mühendislik, hangi mimarlık ürünü olabilir? Yine soruyorum. TOKİ acaba hangi vilayette böyle bir proje ortaya koydu? Yine soruyorum. Diyorum ki TOKİ Niğde halkına, Niğde Belediyesi'ne bence hesap vermeli ve burada yaptığı bu yanlışı derhal düzeltmelidir diye buradan çağrıda bulunmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet kıymetli hemşehrilerim, şu anda gördüğünüz üzere biraz önce aşağıdan yukarıya gösterdiğimiz apartmanlarımızın altındaki dükkanlarımızın önündeyiz. İşte bu gördüğünüz dükkanlar ardiye olarak kullanılıyor. Eşya konulmuş. Hiçbir ticari karşılıkları yok. Hiçbir ticari faaliyet yok. Dolayısıyla buraya dükkan olarak burayı alıp yatırım yapmış ya da dükkanını karşılığında dükkan olarak takas edilmiş yerler vatandaşımızın mağduriyeti haline dönüşmüş durumda. Bunu da tabii sizin takdirlerinize sunuyoruz efendim. Evet kıymetli hemşehrilerim, bakın bu bölümde de Özellikle TOKİ alanı içerisinde bulunan bütün yollarımızda bir darlık mevcut. Özellikle servis şoförlerimizin ikisi yan yana geldiği zaman, karşı karşıya geldiği zaman birinin mutlaka durması, diğerine yol vermesi gerekiyor. Halbuki bunlar planlanırken kanaatim o ki daha geniş, daha uygun, çağın şartlarına uygun planlanabilir diye düşünüyorum. Bu noktada inşallah yeni yapılacak TOKİ konutlarında bu hatanın Niğde adına yapılmamasını özenle istirham ediyoruz efendim.